Sevgili dostlar merhaba. Dünya gündemini değerlendirdiğimiz kanalımıza, kanalınıza hoş geldiniz. Burada uluslararası ilişkilerdeki önemli gelişmeleri derinlemesine ele almaya çalışıyoruz. Yani olayları böyle tek tek sıralayıp üzerine kaba yorumlar yapmak yerine her bir olayı olgularla, olaylarla, rakamlarla, verilerle derinlemesine araştırmaya çalışıyoruz. Bugün üzerinde duracağımız konu Amerika ile Çin. En son gelen haberler bu konuda iyi. Amerika ve Çin birbirlerinin ithalatlarına uyguladıkları tarifelerde geçici bir indirim konusunda anlaştılar. Yani ticaret savaşı dediğimiz ve yaklaşık birkaç aydır bütün dünyayı kasıp kavuran o vergi savaşlarında bir nevi ateşkes imzalanmış gibi oldu. Hani diyordunuz ya, iyi haber yok mu, iyi haber yok mu? Bir önceki programımızda üç iyi haber vermiştik. Bugün de bu anlamda bir iyi haber veriyoruz. Fakat bir söz var, bir ifade var. Ne der? Hayır sandığınızda şer, şer sandığınızda hayır olabilir. İşte bu gelişmelerde de biz iyi bir olay diye söylüyoruz. Ama bu bumerang gibi gider döner dolaşır bizi mi vurur? Yoksa gerçekten göründüğü gibi hayırlı iyi bir sonuç mu verir? Bunu artık size bırakıyoruz. Günün sıcak gelişmesine dönecek olur isek Amerika ve Çin ithalat vergileri konusunda bir anlaşmaya vardılar. Bu kalıcı bir anlaşma değil, geçici bir anlaşma. Amerika Hazine Bakanı Scott Bessent açıklama yaptı. Amerika Hazine Bakanı iki ülkenin de tarifelerini, gümrük vergilerini doksan gün boyunca yüzde yüz on beş oranında aşağı çekeceğini söyledi. Çin şu anki yüzde yüz yirmi beşlik vergiyi yüzde yüz on beş oranında aşağı çekecek. Amerika'da şu anda Çin'e uyguladığı yüzde yüz kırk beşlik vergiyi yüzde yüz on beş oranında aşağı çekecek. Güya bir eşitlik var. Çin hani onurunu korumuş olacak, bir anlaşmaya bir şekilde varılmış, adil bir anlaşma görüntüsü verilmeye çalışılıyor. üç ay boyunca Amerika'nın Çin ithalatına uyguladığı gümrük vergileri yüzde otuza düşecek. Çin'in Amerika ithalatına uyguladığı gümrük vergileri ise aynı süre içinde yüzde on olarak uygulanacak. yüzde on. Oldukça cömert bir indirim gibi görünüyor. İki tarafta uygulamaya on dört Mayıs'ta yani çarşamba günü geçmeyi taahhüt ettiler. Açıklama İsviçre'nin Cenevre şehrinde Amerikalı ve Çinli heyetin yaptığı görüşmelerin bir sonucu olarak ortaya çıktı ve böylece piyasalar derin bir nefes almış oldu. üç ay boyunca iki devlette bir gümrük vergisi üzerinde mutabık kaldılar.
Cenevre'de yapılan görüşme Amerika Başkanı Donald Trump'ın Ocak ayında Amerika'ya giren Çin mallarına olağan dışı yüksek vergiler getirmesinden bu yana iki ülke arasındaki ilk toplantıydı. Yani İsviçre'de Amerikalılarla Çinlilerin bir araya gelmesi ticaret anlaşması açısından çok önemli olduğu gibi Çin ile Amerika diyaloğu açısından da oldukça önemli. İlk defa bu kadar yüksek bir düzeyde ve oldukça yapıcı, birbirlerini dinler tarzda bir görüşme kanalı oluşturulmuş durumda ve bir mekanizmanın oluşturulacağı da söyleniyor. Ne dedik? İyi haber piyasalarda heyecanla karşılandı. Borsalar hızla yükselmeye başladı. Doların değer artışı söz konusu. Çin para birimi yuan son altı ayın rekor düzeyine geldi. En kıymetli düzeyine geldi. Amerika hazine tahvillerinde de gelir artışı var. Son iki üç günde gerçekleşen sürece şöyle bir baktığımızda Cenevre görüşmelerinden hemen önce Amerika Başkanı Donald Trump bu sonucu aslında ima etmişti. Amerika Başkanı Trump Cuma günü Çin'e dönük vergileri yüzde seksene düşürmeye istekli olduklarını belirtti. Bu seviye gerginliği azaltacak ama yine de ikili ticareti engellemeye devam edecek bir oran olmasına rağmen piyasalarda ümit ışığı oldu. Yani piyasalar yüzde seksene bile neredeyse razı geleceklerdi. Ölümü gören piyasalar diyelim Trump'tan gelecek sıkmaya dünden razıydı. Herkes sevindi. Cuma günü geç saatlerde Amerika Ticaret Bakanı Howard Lutnick konuştu ve dedi ki Çin ile gümrük vergisi yüzde otuz dört civarında bir rakam olabilir. Böyle bir rakam olabilir dedi. Amerika tarafından gelen bu oran piyasaları daha da sevindirdi. Bakan Lutnick, Trump'ın iki Nisan'da açıkladığı ilk rakama yakın bir rakam, yani ilk rakam civarında bir rakamı telaffuz etmiş oldu. Dolayısıyla Ticaret Bakanı Howard Lutnick aslında Cuma akşamı bugün açıklanan yüzde otuzluk rakamı üç aşağı beş yukarı açıklamış oldu. Demek ki Amerika zaten dünden bu rakama razıydı. Çok sıkı bir pazarlığa da gerek kalmamış olabilir. Cenevre Anlaşması öncesinde karşılıklı misillemelerle iki ülke arasındaki gümrük vergileri fiili bir ambargoya dönüşmüştü. İki devlet sanki birbirine ambargo uyguluyormuş gibi bir durum oluşmuştu. Trump Çin mallarına yüzde yüz kırk beş gümrük vergisi koyarken Pekin yönetimi buna karşılık olarak Amerika ürünlerine yüzde yüz yirmi beş gümrük vergisiyle karşılık vermişti. Bu rakamlarla, yani yüzde yüz yirmi beş, yüzde yüz kırk beş, kimse kimseye mal satamayacağı için ne dedik? Bu aslında fiili bir ambargo gibiydi ve ticaret de iki ülke arasında bıçak gibi kesildi.
Tam bir çılgınlık diyoruz çünkü Amerika ile Çin arasındaki gümrük vergisi anlaşmazlığı yaklaşık altı yüz milyar dolarlık iki taraflı bir ticareti durma noktasına getirirken tedarik zincirlerini aksattı, durgunluk ve enflasyon korkularını tetikledi ve bazı işten çıkarmalara bile neden olmaya başladı. Hem Amerika tarafında hem Çin tarafında kimi işletmeler işçi çıkardılar, iflas noktasına yaklaştılar. İki tarafın da bu rakamlara artık dayanamayacağı oldukça açıktı, aşikardı. Sadece bir buçuk ay içinde hem Çin hem de Amerika pes etme noktasına geldiler. Çin, Amerika'ya yapılan ihracatın Nisan ayında keskin bir şekilde düştüğünü açıkladı. Çin Genel Gümrük İdaresi tarafından Cuma günü açıklanan resmi rakamlara göre Çin'in Amerika'ya mal sevkiyatı Nisan ayında bir önceki aya göre yüzde yirmi bir düştü. Gümrük vergileri aynı seviyede kalmış olsaydı Mayıs ayında bu düşüş muhtemelen yüzde yirmi birin de üzerinde olacaktı. Çin Genel Gümrük İdaresi tarafından açıklanan rakamlara baktığımızda Çin'in Latin Amerika'ya ihracatı yüzde on yedi artmış, Afrika'ya ihracatı yüzde yirmi beş, Güneydoğu Asya ülkelerine yani ASEAN ülkelerine ihracatı ise yine yüzde yirmi bir oranında artmış. Çin'in Avrupa Birliği'ne ihracatı da yüzde sekiz virgül üç artmış. Bu da gösteriyor ki bize Çin Amerika pazarlarını kaybederken yerine diğer pazarları Afrika, Latin Amerika, Avrupa Birliği ve ASEAN pazarlarını ikame etmeye çalışıyor. Bunda kısmi bir başarı da göstermiş. Fakat Çin için Amerika pazarlarında vazgeçilmez yönler de var. Bundan dolayıdır ki Çin'in Latin Amerika'ya ihracatı artsa da Pekin yönetimi Amerika pazarlarını kaybetmek istemiyor. Neden? Çünkü Çin'de pek çok fabrika sadece Amerika pazarları ve Amerika firmaları için çalışıyor ve bunlardaki üretim düşüşü inanılmaz boyutlara ulaştı. Amerika tarafına baktığımızda ise bilhassa küçük esnaf, küçük esnaf ve orta boyuttaki işletmeler oldukça zorlanmaya başladı. Büyük firmalar stokları sayesinde bir süre dayandılar ama böyle giderse üç ay içerisinde, altı ay içerisinde onların da havlu atacağı söyleniyordu. Krizin tüketiciye faturası ise birkaç ay içinde enflasyon, Belki stagflasyon ve diğer olumsuzluklar olarak ortaya çıkacak. Amerika, Çin ile ticarette Trump vergilerindeki artış nedeniyle hem alıcı açısından hem satıcı açısından, üretici açısından büyük sıkıntılar yaşamaya başladı. Alıcı olarak Çin'den gelen ucuz, bol ve nispeten nitelikli ürünlerin daha pahalı satın alınmaya başlanması veya Amerika'ya bu ürünlerin hiç girememesi Amerikalı tüketiciye çok ağır darbeler vuruyor. Eğer Washington bu anlaşmaya varmamış olsaydı Amerika'da bir çeşit tüketici isyanı bile söz konusu olabilirdi. Ancak Çin sadece tüketiciyi vurmuyor. Çin Amerika'nın en büyük üçüncü ihracat noktası. Amerika Çin'e her yıl yüz elli milyar dolarlık mal satıyor. Bunun da anlamı Çin'in Trump'a misilleme olarak artırdığı vergiler Amerikalı firmaların Çin pazarına girişini zorlaştırıyor. İşte Cenevre'de, İsviçre'de Amerikalı yetkililerle Çinli yetkilileri bir araya getirmeye zorlayan ve geri adım attıran manzara buydu. Hem Çin'de üretim zorlanıyordu hem de Amerika tarafında üretim ve tüketimde ciddi sorunlar baş göstermeye başlamıştı. İsviçre'deki ticaret görüşmeleri büyük ve kalıcı bir anlaşma üretmek için tasarlanmadı. Yani aslında buradan bir anlaşma, büyük bir anlaşma beklenmiyordu. Hem Çin tarafı hem de Amerika beklentileri küçük tutarak Cenevre'nin bundan sonraki uzun ve zorlu bir sürecin ilk ama önemli bir aşaması olduğunu söylediler. Nitekim buradan çıkan üç aylık karar üç aylık süre boyunca geliştirilmeye çalışılacak. Çin ile Amerika arasında bir mekanizma oluşturulacak ve kalıcı rakamlar belirlenmeye çalışılacak üç ay içerisinde. Özetleyecek olur isek İsviçre'deki ticaret müzakerelerine Çin'de, Amerika'da dünden razı bir şekilde anlaşmaya varma iradesiyle oturdular. Taviz vermeye ikisi de hazırdılar. Sadece onurlu bir taviz süreci olsun istiyorlardı ve ilk gelen haberlerde kalıcı anlaşmaya yakın olduklarını bizlere gösteriyor. Görüşmelerin ikinci gününde basın mensuplarıyla görüşen Çin Başbakan Yardımcısı He Lifeng, ki kendisi İsviçre'deki görüşmelere Çin'i temsilen katıldı, heyetin başındaydı. Lifeng, Amerika ile ticaret görüşmelerinde değerli bir ilerleme kaydedildiğini ve önemli bir mutabakat sağlandığını açıkladı. Çin Başbakan Yardımcısı iki tarafta ticari ve ekonomik konular için bir istişare mekanizması kurulması, bunun için temsilciler belirlenmesi hakkında konsensusa vardı dedi. He Lifeng, Çin olarak ticaret savaşı istemiyoruz dedi. Çünkü dedi ticaret savaşı kimseye fayda getirmez, böyle bir savaşın kazananı olmaz.
Ancak dedi Çin Başbakan Yardımcısı, Amerika bu savaşı bize dayatmakta ısrar edecek olur ise Çin bundan da korkmaz ve biz, biz de sonuna kadar savaşırız dedi Çin Başbakan Yardımcısı. Peki bundan sonra ne olacak? Ulaşılan anlaşma piyasaları oldukça rahatlattı. Borsalar yükseldi, dolar değerlendi, Çin yuanı altı aylık zirveye ulaştı. Amerika tahvil gelirlerinde artış söz konusu, İyimserler sevinçli. yüzde yüz kırk beş ve yüzde yüz yirmi beş gibi rakamlardan yüzde otuz ve yüzde ona geri gelinmiş oldu. Müthiş bir düşüş söz konusu gümrük vergilerinde. Hani bir laf vardır ya, Allah fakir kulunu sevindirmek istediği zaman önce eşeğini kaybettirirmiş, sonra da ona eşeğini buldururmuş. Çin ile Amerika'nınki de o hesap. iki Nisan'da A B D Başkanı Trump Kurtuluş Günü diye Çin'e vergileri yüzde otuz dörde çıkardığında herkes karalar bağlamıştı. Şimdi ise Çin'e olan vergiler yüzde otuza düştü diye herkes seviniyor. Eğer o gün Çin devleti Trump'ın adımına misillemeyle karşılık vermemiş olsaydı vergiler belki de yüzde yüz kırk beşi hiçbir zaman görmeyecekti. Diğer taraftan yüzde otuzluk ve yüzde onluk vergi de aslında hiç de düşük değil. Çin mallarına yüzde otuz vergi uygulamak demek Amerikalı tüketicinin maliyetini yaklaşık yüzde otuz civarında artırmak demek. Meseleye karamsar bakanlar ise çok daha kötü senaryolardan korkuyorlar. Bu rakamlar hem çok yüksek hem de sadece üç ay için geçerli. Dolayısıyla piyasaların en büyük sorunu olan belirsizlik ortadan kalkmış değil. Amerika'nın tüm dünya ülkelerine getirdiği yüzde onluk evrensel vergi de hala geçerli. Yani mesele sadece Çin'de değil. Ve üç aylık istisna süresi hızla doluyor. üç ay bittiğinde eğer Amerika, Vietnam, Kamboçya gibi birçok ülkeye yüzde yirmilik, yüzde otuzluk vergileri sürdürmeye devam edecek olur ise bunun hem Amerika ekonomisine hem bu ülke ekonomilerine hem de genel olarak küresel kalkınmaya olumsuz etkileri olacak. Bütün dünyada işsizlik bu süreçten olumsuz etkilenecek, faiz oranları olumsuz etkilenecek ve kalkınma, büyüme düzeyleri daha düşük çıkacak. Trump'ın yarın ne yapacağını da hiç kimse kestiremiyor. Piyasalarda belirsizlik hala sürmesine rağmen çok kötüden daha azına düşüldüğü için şu anda bir rahatlama, ferahlama havası var. Bu bizleri nasıl etkileyecek? Bunu da zamanla göreceğiz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bu konuda veya başka bir konuda Videonun altına ekleyebilirsiniz. İkinci kanalımıza henüz abone olmadıysanız Akademi Laçiner kanalımıza bu şekilde YouTube'da aratabilirsiniz. Sedat Laçiner Akademi, Akademi Laçiner veya Laçiner Akademi diye. İkinci kanalımıza da abone olursanız orada da görüşme imkanını bulabiliriz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.